Merhabalar. Arkadaşlar, her tercih bir vazgeçiştir. Dün videomda bahsettim. Gram altın 500 liranın altına düştüğünde 5 lira opsiyon koyacağım. 495'in altına değdiği an çıkacağım diye. Gene aynı yerdeyim. Sabahleyin piyasa daha tam açılmadan bir 10 kuruşluk dolar tarafında eksi yönlü hareket oldu. 8.29.90'lardan 8.33, 8.34'lere yükseldi. Gram altını da 495-500 arasında bir yere oturttu. An itibariyle gram altın 497. Bir de şunu hesap etmek lazım. Şimdi bu Federal Rezerv'den yapılacak, yani ortada hiçbir şey yokken ani bir düşüş oldu. Ben açılışta bu kadar düşüş rakam beklemiyordum dolar tarafında. Fakat dikkat eder misiniz? 8.30'un ardından 8.34'e attı. Kısaca gram altınla ilgili ben dediğim yerdeyim. 500 liranın altında bir miktar opsiyon bırakıyoruz. 495'in altında değdiği an ben kendim şahsıma münhasır o anda satış yapıyorum dijitalde. 495'in altı gelmeden de çıkış yapmıyorum. Aynı dediğim yerdeyim. 3-5 lira opsiyon koymamız gerekiyordu ve bunu koyduk. Çünkü 496'dan an itibariyle 498'e attı. O videonun kısa bir özeti olsun. 4 şahsıma münhasır arkadaşlar. Bakın, vebal alıyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. 495'in altı gelmeden ben çıkmıyorum. Yani 495'ten çıkış yapacağım. Opsiyonumu da koruyorum. Aynen videomda dediğim yerdeyim. Siz kendi düşüncenize, kendi kararınıza göre hareket edin. Kendinize iyi bakın.